Ben zaten inecektim. Ben zaten inecektim. Günün birinde Hoca Efendi pazara gitmek için eşeğine biner ve yola koyulur. Bir süre gittikten sonra eşek huysuzlanır ve ardından hoplayıp zıplamaya başlar. Derken Nasreddin Hoca da eşekten düşüverir. Düşer düşmesine de çevresine toplanan çocuklar toplu halde bağırmaya başlarlar. Nasreddin Hoca eşekten düştü, Nasreddin Hoca eşekten düştü. Hoca şöyle bir sağına soluna baktıktan sonra büyüklerden kimselerin olmadığını görünce eşe dosta rezil olmamak için "Çocuklar, eşekten düşmedim, ben zaten eşekten inecektim" deyiverir. Ben zaten inecektim. Ben zaten inecektim. كنت سأنزل أصلاً. Günün birinde Hoca Efendi pazara gitmek için eşeğine biner ve yola koyulur. Günün birinde Hoca Efendi pazara gitmek için eşeğine biner ve yola koyulur. في يوم من الأيام ركب الخوجة حماره ومضى لكي يذهب إلى السوق. Bir süre gittikten sonra eşek huysuzlanır ve ardından hoplayıp zıplamaya başlar. Derken Nasreddin Hoca da eşekten düşüverir. Bir süre gittikten sonra eşek huysuzlanır ve ardından hoplayıp zıplamaya başlar. Derken Nasreddin Hoca da eşekten düşüverir. بعد فترة بدأ الحمار بالغضب وبدأ بالقفز والحركة وسقط الخوجة من الحمار. Düşer düşmesine de çevresine toplanan çocuklar toplu halde bağırmaya başlarlar. Düşer düşmesine de çevresine toplanan çocuklar toplu halde bağırmaya başlarlar. بعد أن سقط بدأ الأطفال الذين التفوا حوله بالصراخ قائلين.
Nasreddin Hoca eşekten düştü. Nasreddin Hoca eşekten düştü. Nasreddin Hoca eşekten düştü. Nasreddin Hoca eşekten düştü. سقط نصر الدين خوجة من الحمار. سقط نصر الدين خوجة من الحمار. Hoca şöyle bir sağına soluna baktıktan sonra büyüklerden kimselerin olmadığını görünce eşe dosta rezil olmamak için hoca şöyle bir sağına soluna baktıktan sonra büyüklerden kimselerin olmadığını görünce eşe dosta rezil olmamak için بعد أن نظر الخوجة إلى يمينه ويساره ورأى أنه لا يوجد أحد من الكبار قال لكي لا يفضح أمام معارفه: Çocuklar, eşekten düşmedim. Ben zaten eşekten inecektim deyiverir. يا أطفال، أنا لم أسقط من الحمار. كنت سأنزل من الحمار على أي حال. Ben zaten inecektim. كنت سأنزل أصلاً. Günün birinde Hoca Efendi pazara gitmek için eşeğine biner ve yola koyulur. في يوم من الأيام ركب الخوجة حماره ومضى لكي يذهب إلى السوق. Bir süre gittikten sonra eşek huysuzlanır ve ardından hoplayıp zıplamaya başlar. Derken Nasreddin Hoca da eşekten düşüverir. بعد فترة بدأ الحمار بالغضب وبدأ بالقفز والحركة وسقط الخوجة من الحمار. Düşer düşmesine de çevresine toplanan çocuklar toplu halde bağırmaya başlarlar. بعد أن سقط بدأ الأطفال الذين التفوا حوله بالصراخ قائلين: Nasreddin Hoca eşekten düştü. Nasreddin Hoca eşekten düştü. سقط نصر الدين خوجة من الحمار. سقط نصر الدين خوجة من الحمار. Hoca şöyle bir sağına soluna baktıktan sonra büyüklerden kimselerin olmadığını görünce eşe dosta rezil olmamak için بعد أن نظر الخوجة إلى يمينه ويساره ورأى أنه لا يوجد أحد من الكبار قال لكي لا يفضح أمام معارفه: Çocuklar, eşekten düşmedim, ben zaten eşekten inecektim deyiverir. يا أطفال، أنا لم أسقط من الحمار، كنت سأنزل من الحمار على أي حال.